İlk başta Dingir, Tanrı kelimesi geçiyor. Dingir, İrmuşini, Eyniye, Susini A, Sardurişe, Argıştini, Mentuşela Eşbiyeli, İştini Şebima Uaşe, Dingir Haldi. Haldi devlet ve savaş tanrısı, en büyük tanrıdır. Buralara kadar su kanalları getiriyor. Oş meştiye o suyla eşbiye ila eni mentuşelasa. Kral şehre, yaptığı şehre bir isim verecek. Kendi adını veriyor. Zaten Urartu kralları hep öyle yapmış. Argıştişiye Tuşba inime. Babam büyük bir kraldı ve Tuşba'da krallık yapmıştı. Urartular kendilerine Biaini demişler. Urartu kelimesi Asur lisanında dağlık bölge, yüksek rakımlı yer anlamındadır. Babamla dosttular onlar. Geldi babama dedi ki Mustafa çocuk böyle oldu. Eşbi a menni şebi ma'u abaşe ya rusa inişe bima u ya Eyduru. Süphan Dağı'nın orijinal adı Eyduru'dur. Eyduru. E, beni sorarsanız ben Büyük Kral Argıştı'nın oğluyum. İşte şebima ula enne şibema ua. Ya menni şebima u eşbi ela e nime bima u a şe a. Evet, bunları ben yaptım diyor. Urartu'yu tabii hatırlıyorum, elli altmış kişi biliyorlardı. Çünkü ülkemizde Sümeroloji var, Hititoloji var, Asuroloji var, bütün bunlar var. Ama Urartulara ait hiçbir üniversitelerimizde bir tek dal yok. Onun için her yaşlanan ölüyor, yaşlanan ölüyor. E, ben de seksen bir yaşındayım, kırk doğumluyum. seksen bir yaşındayım. Daha benden iyi bilen hocalarımız var. Altı, altı hocamız daha var. Onlar da zaten evden çıkacak durumda değiller. Biri yüz beş yaşında, öbürleri doksan beş doksan bu arada. Ee, gün gelecek, yakın bir zamanda gün gelecek, Türkiye'de Urartuca'yı bilen hiç kimse kalmayacak.
Ve bu lisan ölmüş olacak. Ben Van'a gelen bütün vali beylere giderdim. Sayın valim, bana yirmi otuz tane öğrenci verin. Ben zaten emekliyim. Devletten de bir kuruş para istemiyorum. Bu, bu lisan ölmek üzeredir. İyi diyorlardı. O iyi olur demeleri hep masalarında kaldı. Hep masada ilgilenen olmadı. Bütün gençliğim burada geçti. Ben bu yaşa geldim, daha piknik nedir bilmiyorum. Gitmedim. Düğün dernek gitmiyorum. Sadece sezonda iki günlük bir iznim var. Bir Ramazan bayramının birinci günü, bir de Kurban Bayramı'nın birinci günü. Başka izin de kullanmıyorum. Sevdiğim için sabahleyin kendi paramla, kendi paramla verip gelip gidiyorum. Hayrın kalmasaydım buraya gelmezdim. seksen bir yaşımda niye geleyim ki? Bu taşları her yerde satabilirim. Antalya'ya gelsem bir hafta on günde bitiririm. Başka yerlerde daha fazla. Yani çok seviyorum burayı. Sabahleyin saat tam yedi buçukta yolda iniyorum, çıkıyorum, geliyorum buraya. Odamı açıyorum. Bir çay içiyorum. Ondan sonra kontrole çıkıyorum bayrağın oraya kadar. Eğer bir kağıt, bir, bir şey varsa onları toplayıp kontrol ediyorum, geliyorum. Eğer taş yapmaya çalışıyorum. Saat on buçukta ya da on birde kahvaltım var. Kahvaltımdan sonra tekrar çalışıyorum. Saat on iki çeyrek geçinde namazım var. Namazıma gidiyorum. Ondan sonra yemek yok. Sabah akşam beşe kadar evde, altıya kadar evde yemek yiyorum. Var, hocalar var ama kimse hocalara gitmiyor. Çünkü konuşacak durumda değiller artık. Tamamen simetriktir. Hiçbir milim bile şaşmıyor. Sarduri bunu yapan kraldır. Hineli şehir demektir. Sarduri şehrine yirmi dört bin blok taş gönderdi. Sunak taşı. Kurbanların kesildiği kısım burası. Urartu'da altmış dokuz tanrı, on yedi tanrıça var. Vurmayın, yıkmayın, bozmayın. Yazdırdığım yazıları da silip başkasının da adını yazmayın. Bunları yapan olursa Tanrı Haldi'nin gazabına uğrasın diye bir beddua bırakıyor.